Çocuklarınızı getirebileceğiniz en uygun Aydın'daki yer diyebilirim. Zaten hava sıcak, çocuklar durmuyor. Başka götürebileceğimiz istisna yerler de yok. Burası keşfettiğim en iyi yer diyebilirim. Beni bile görmüyor. Direkt su kaydıraklarına girip <laughs> çok eğleniyorlar. İki kardeş geliyoruz zaten. Çok eğleniyorlar. İkisi de çok mutlular yani buraya geldikleri için. Ben de burada oturup onları izliyorum. Bir yandan da keyifli bir vakit geçiriyorum. Burada zaten bir marketimiz var. İstediğimizi alabiliyoruz. İyi ki böyle bir yer var. Teşekkür ediyoruz.
Çocuğumuzla vakit geçirmek için buraya geldik. Memnunuz. Güzel bir yer olmuş. Çocuklar için en azından bir eğlence yeri olmuş. Şu an 11 aylık ama kuzenlerim, yeğenlerimle beraber geldim. Onlar da çok mutlular. Güzel eğleniyorlar. Güzel bir aktivite oldu onlar için. Aydın'da bu zaten ihtiyaçtı. Böyle bir şey yapıldığı için de mutlu olduk yani gerçekten. Kızım daha 11 aylık. Ücretsiz olması da güzel bir şey. En azından durumu olmayan ailelerin de yani 1 yaşına kadar bunu kullanması güzel bir şey. Hem uygun tutulması, ne bileyim buradaki kafedeki yiyecek içeceklerin de uygun olması bizi mutlu etti yani. Herkesin kullanabilmesi mutlu etti. Güzel hizmetler yaptı. Şimdi hakkını yiyemem. Gerçekten memnun etti bizi.
Aydın Büyükşehir Belediye sayfasından görünce çocuklar çok istiyordu. Biz de geldik. Geçen sene bir kere geldik. Memnun kaldık. Bu sene de geliyoruz. Çocuk memnun. Her gün gelmek istiyor. Böyle şeylerin olması iyi. Bizim açımızdan iyi, güzel şeyler. Çocuklar için de iyi eğlence olarak. Sadece havuz olarak değil, yemek içme olarak da var. Yani her şeyimizi karşılıyor burada. Özlem Hanım'a teşekkür ederiz.